Sattığımız çözüm kapsamından dolaylı ya da dolaysız, az ya da çok etkilenen tüm bölüm, kademe ve kişilerle etkileşim halinde olunmalıdır. Karar verme sürecine üretim, satın alma, I T ve finans olmak üzere dört bölüm, Ahmet, Necati, İsmail, İrfan ve Can Beyler olmak üzere beş adet yetkili. Bizi ya da çözümümüzü değil, rakibimizi ve rakibin çözümünü olumlu bakan ve tercih edilmesini isteyenlerdir. Bunların yanına ek kaynaklarda bulabileceğiniz müşteri iç ilişki haritasını ekleyeceğiz. Özellikle kötü iletişim düzeyinde olan yetkililer karar verme sürecinde aynı anda bulunuyorsa, üst kademe şirket karlılığına, orta kademe bölüm performansına ve alt kademe ise yaptığı işin verimliliğine odaklıdır. Her kademenin derdi kendinedir. Kendisine yönlendirilen yetkili, yukarıdan gönderilmiş olan satıcıyla